İnanmıyorsun değil mi bana?
Hayır abi, inanmıyorum.
Anlamıyorsun da.
Neyini anlayacağım Kerem? Senin başına bir şey düştü herhalde. Ne olduysa oldu, birdenbire Bennu'yu sevdiğini anladın.
Sen hakikaten anlamamışsın be Mert. Bennu'yu sevdiğimi anlamadım ben. Birinin beni sevmesi ama gerçekten sevmesi ne kadar değerli bir şeymiş onu anladım ben.
Ha, şimdi anladım.
Çok şükür.
Vay be, şaşırdım.
Beni hiç kimse Bennu kadar sevmemiş. Annem bile.
Yok artık. Sen de vur dedik mi öldürüyorsun ha.
Selam.
Selam.
Aa Kerem, senin ne işin var burada?
Senin ne işin var?
Yok abi, niye sevgilinin yanında değilsin onu soruyordum. Bennu Fenerköy'ünde, sen buradasın. Ne iş?
Nerede dedin? Bennu'yu mu gördün sen?
Evet, Fenerköy'ünde. Haberin yok mu senin? Dün oradaydık biz Figen'le. Bennu'yu gördük. Hatta bakındık seni de görürüz diye.
Nerede kalıyormuş?
Ne bileyim, konuşmadık ki.
Sağ ol Alper, görüşürüz.
Ne oldu buna, nereye gidiyor?
Aşkı bulmaya gidiyor.
Bulmamış mıydı? Biz buldu diye biliyorduk.
Bulmuştu da farkında değildi. Ne içersiniz?
Cin.
Günaydın.
Günaydın.
Bir çay alabilir miyim?
Tabii.
Günaydın.
Bennu. Çok korktum. Sana bir şey oldu diye çok korktum.
Korkacak bir şey yok, iyiyim ben.
Sabaha kadar aradım seni o gece. Gözüme uyku girmedi meraktan.
Boşuna uykusuz kalmışsın. Benim için değmezdi.
Bennu yapma. Günlerdir aklım başımda değil. Hep seni düşünüyorum.
Beni yine nasıl kıracağını mı?
Ne olur yüzüme bak. Senden bir kere daha özür dilemenin bir anlamı yok, biliyorum. Ama sen gidince sanki dünya bomboş kaldı. Benim için ne kadar değerli olduğunu anladım.
Kerem ne olur. Ben seni hayatımdan çıkarmak için geldim buraya.
Bennu.
Kerem. Sen paramparça ediyorsun beni. Darmadağın ediyorsun. Sana olan aşkım yüzünden parçalanmaktan bıktım. Ne olur. Bana birazcık değer veriyorsan git. Tekrar hayatıma girip beni darmadağın etme.
Ben seni yine darmadağın etmeye gelmedim Bennu. Ben benimle evlenir misin diye sormaya geldim.